Merhabalar, ben uzman diyetisyen Esra Aktan. Bugün sağlıklı kilo vermede 10 önemli noktadan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Varsa sorularınızı yorumlarda bırakabilirsiniz. Öğünlerinizi planlayın. Öğünlerinizi planlamak porsiyonları kontrol etmenizi sağlar. Özellikle kendi tabaklarınızı hazırlamak ne kadar tükettiğinizi görmede yardımcı olur. Bu açıdan besin çeşitliliğinin olduğu, besin değeri açısından zengin olan besinleri tercih ederek porsiyon kontrolü sağlamak, öğünlerinizi planlamak sağlıklı beslenmede oldukça önemlidir. Lifli besinleri beslenmenize dahil edin. Lifli besinler ince bağırsakta sindirilmediği için uzun süre tokluk sağlar. Bu da potansiyel kilo verme faydasıdır. Özellikle beslenmenizde sebzeler, meyveler, kuru baklagiller, yağlı tohumlar gibi lif açısından zengin besinleri uygun porsiyonlarda yer verin. Farkındalıklı beslenin. Farkındalıklı beslenme, konu yemek olunca tüm ilgi ve odağınızın beslenmede olmasıdır. Yani ortada dikkat dağıtıcı faktörlerden uzak durmak önemlidir. Bu şekilde duygusal yemenin de önüne geçebiliriz. Yemek yerken özellikle ekran karşısında bulunmamak önemli. Yediğimiz besinin ne olduğunu, içeriğini, besin değerini düşünmek de önemli. Bu noktada sağlıklı seçimler yapmanız, tercihleriniz önemli. Ayrıca yemek yerken yavaş yavaş iyice çiğneyerek yediğiniz besinlerden zevk almanız da önemli. Bu noktada farkındalıklı beslenmek sizin açlık krizlerinizin önüne geçecek ve bu şekilde kilo vermede yardımcı olacaktır. Daha küçük tabaklar kullanın. Bu şekilde hem göz doygunluğu sağlarsınız hem de porsiyon kontrolü sağlamış oluruz. Porsiyon kontrolü sağlandıkça daha az yemek tüketirsiniz. Öğünlerinizde yeterli miktarda protein tüketin. Protein bizim için oldukça önemli bir makro besin. Çünkü aynı zamanda termik etkili. Bu ne demek? Metabolizma hızımızı artıracak etkiye sahip. Diğer yandan da tokluğu sağlıyor. Bu noktada yeterli miktarda protein alımı önemli. Gerek hayvansal kaynaklar, gerek de bitkisel protein kaynaklarını yeterli miktarda tüketin. Şeker ve rafine karbonhidrat tüketimini azaltın. Çünkü bu besinler kan şekerinizi çok hızlı yükseltir ve sürekli açlık hissi gelişir. Bu noktada sağlıklı alternatiflerle yer değiştirebilirsiniz. Örneğin beyaz undan yapılmış makarna yerine tam tahıllı veya bakliyat makarnası tercih edebilirsiniz. Meyve suyu, gazlı içecek yerine maden suyu, sağlıklı smoothie, shake tercih edebilirsiniz. Diğer yandan burada paketli şekerli ürünler yerine meyve, yağlı tohumları tüketebilirsiniz.
Bağırsak sağlığınıza dikkat edin. İnsanda bağırsaklarında birçok mikroorganizma yer alıyor. Özellikle faydalı bakteriler kilo yönetiminde de oldukça etkili. Bu noktada da bağırsak sağlığımızda beslenmemizde bazı besinleri dahil etmeliyiz. Özellikle diyet lifi açısından zengin beslenmeliyiz. Çeşitli sebzeleri, meyveleri diyetimize dahil etmeliyiz. Diğer yandan fermente besinler bizim için çok önemli probiyotik kaynakları. Bu noktada da beslenmemizde lahana turşusu, kefir, yoğurt gibi probiyotik besinlere yer vermeliyiz. Aynı zamanda prebiyotik besinler de bu noktada iyi bakterilerin artışında yer alıyor. Muz, avokado, enginar, soğan, sarımsak da probiyotik besinlerdir. Bunları da beslenmemize dahil edelim. Yeterli ve kaliteli uykuya dikkat edin. Uyku obezite ile ilişkilendiriliyor çalışmalarda. Özellikle günde 5-6 saatten az uyuyan kişilerde metabolizma yavaşlamasına bağlı olarak kilo artışı gözlemleniyor. Bu noktada vücutta insülin ve kortizol hormonları artabiliyor ve yağ depolanmasına neden oluyor. Diğer yandan da açlık tokluk hormonundaki dengeyi bozarak da yetersiz uyku kilo artışına neden olabilmekte. Bu yüzden günde en azından 6-7 saat uyku uyumalıyız. Stres seviyenizi koruyun. Çünkü stres vücutta adrenalin ve kortizol düzeyini arttırır ve uzun süreli streste de kortizol salınımına bağlı olarak yağ depolanması gelişir. Bu noktada açık hava yürüyüşleri, yüzme, nefes egzersizleri gibi, meditasyon gibi stres azaltıcı aktiviteleri rutinlerinize ekleyin. Besin etiketi okuyun çünkü besinlerin içeriğini bilmek sağlıklı besin seçimi konusunda sizi yönlendirecektir. Bu noktada besinlerin içeriğindeki kalori miktarı, eklenti besinler, bunları takip ederek sağlıklı besinleri seçin. Bugün sağlıklı beslenmenin yollarından bahsettik. Siz de bu konuyla ilgili aklınıza takılan soruları yorumlarda bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.